Dyatlov Geçidi vakası, kaybolan 9 dağcı. 1959 yılının Şubat ayında, Sovyetler Birliği'nde, Ural Dağları'nda korkunç ve hala çözülememiş bir olay yaşandı. Ural Politeknik Enstitüsü'nde okuyan 8 erkek, ikisi kadın toplam 10 öğrenci, kış tatilinde kayaklı bir dağ yürüyüşüne çıkmaya karar verdi. Liderleri, tecrübeli dağcı Igor Dyatlov'du. Planları, Otorten Dağı'na yürümek ve birkaç gün sonra sağ salim geri dönmekti. Yolculuğun başlangıcı. 29 Ocak'ta grup tren ve otobüste kuzeye doğru yol aldı. 31 Ocak'ta yürüyüş başladı. Hava soğuktu ama hepsi bu tür zorluklara alışkındı. Bir gün sonra, içlerinden biri, Yuri Yudin, romatizma ağrıları sebebiyle geri dönmek zorunda kaldı. O şanslıydı, çünkü diğer 9 kişi bir daha geri dönemedi. Kamp kurulan gece. 1 Şubat gecesi, grup, Holatçahl adlı dağın yamacına kamp kurdu. Hava tipi gibiydi, kar fırtınası vardı. Günlüğe yazdıkları son notlarda keyifli oldukları anlaşılıyordu. Çadırı yamaca kurmuş, içeride birlikte şarkılar söyleyip yemek yemişlerdi. O gece herkes çadıra girdi ve sabah bir daha kimse çıkmadı. Kayıp haberi. 9 Şubat'ta gruptan haber alınamayınca yakınları endişelendi. 20 Şubat'ta arama kurtarma çalışmaları başlatıldı. 26 Şubat'ta kurtarma ekibi karla kaplı yamacı kazarken, dağın yamacına kurulmuş çadırı buldu. Ama çadır içeriden bıçakla kesilmişti. Yani dağcılar çadırı kendi elleriyle yırtıp, aceleyle dışarı çıkmışlardı. Cesetlerin bulunuşu. Çadırdan yaklaşık 1 kilometre ötede, ormanın kenarında ilk iki ceset bulundu. Ayaklarında sadece çorap vardı. Donarak ölmüşlerdi. Yakınlarında ateş yakmaya çalıştıkları belli oluyordu. Biraz ileride 3 ceset daha bulundu, bunlar çadıra geri dönmeye çalışırken ölmüşlerdi. Onların da çoğunda ayakkabı ya da mont yoktu. Sanki paniklemiş ve giysilerini bile almadan dışarı çıkmışlardı. İlk 5 kişinin ölüm nedeni donma olarak yazıldı. Ama asıl korkunç bulgular, daha sonra bulunan son 4 cesetteydi. Tüyler ürperten ayrıntılar. Son 4 ceset ancak 2 ay sonra, kar eriyince bulundu. Bu sefer durum farklıydı. Birinin kaburgaları kırılmıştı. Birinin kafatası paramparçaydı.
Bir kadın dağın yamacında dili kopmuş halde bulundu. Üstelik hiçbiri dışarıdan darbe almamış gibi görünüyordu, sanki vücutlarının içinden büyük bir güçle ezilmişlerdi. Sovyet otopsi raporlarına göre, yaralanmalar bir trafik kazasında olabilecek kadar şiddetliydi. Ama ortada ne araç vardı, ne de mantıklı bir açıklama. Esrarengiz detaylar. Cesetlerin bazı giysilerinde yüksek oranda radyasyon ölçüldü. O gece civarda turuncu ışıklar görüldüğüne dair köylü tanıkları vardı. Çadırdan çıkan ayak izleri, panikle değil, sakin yürüyüşle atılmış gibiydi. Teoriler. O günden bugüne onlarca teori üretildi. Çığ ama çığ izine rastlanmadı. Askeri deney, bölgede gizli Sovyet testleri yapıldığına inanılıyordu. Doğaüstü güçler, yerli Mansi halkı, dağın lanetli olduğunu söylüyordu. Korkutucu bir ses, bazı araştırmacılar, rüzgarın dağ yamacında infrases ürettiğini ve bunun insanlarda panik, halüsinasyon yarattığını iddia etti. Ama hiçbir teori, dili kopmuş bir cesedi ya da radyasyonu tam olarak açıklayamadı. Sonuç: 9 genç, o gece korkunç bir şeyle karşılaştı. Çadırlarını içten kesip yarı çıplak halde buz gibi karanlığa kaçtılar. Biri gözleri önünde bayıldı, biri dili koptu, diğerleri dondu. Hepsi dağın gölgesinde hayatını kaybetti. Ve o günden beri Dyatlov Geçidi, korku ve gizemle anılıyor. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın.